bin dokuz yüz kırk üç yılının bir Temmuz gününde Los Angeles'ta gökyüzünü insanların gözlerini yakan ve güneşi engelleyen kalın bir sis tabakası kapladı. Panikle bir oraya bir buraya kaçan insanlar bunun büyük bir kimyasal saldırı olduğunu düşündüler. Ama bu toz bulutu kimyasal bir saldırı değildi. Büyük bir sisti. Motorlu araçlardan çıkan zehirli gazlar bu sise sarımtırak bir renk ve kimyasal bir koku vermişti. Bu gazlar gözlerde yanmaya ve akciğer dokularında hasar görmesine neden oluyordu. Uzun yıllardır dumanlı sisler medeniyetlerin kaçınılmaz bedeli olarak görüldü. Sanayinin çok yoğun olduğu İngiltere'de bu işten nasibini almıştı. Londralılar caddelerinin üzerini kaplayan bu sise alışmışlardı. Ta ki bin dokuz yüz elli ikide Büyük Londra sisinin şehirdeki tüm ulaşımı durdurana ve yaklaşık dört bin kişinin solunum yollarına bağlı hastalıklardan dolayı hayatlarını kaybettiği zamana kadar. Herkese merhaba, DersDeNeymiş'e hoş geldiniz. Bugün hava, su, toprak kirliliği, sera etkisi, asit yağmuru gibi çok önemli çevre sorunlarını ve doğal felaketleri konuşacağız. Çevre sorunlarından en önemlilerinden biri olan hava kirliliği, canlılara zarar veren toz, duman ve gazların atmosfere karışmasıdır. Atmosfer içine karışan zararlı gazları eriterek etkisiz hale getirmesine rağmen artan nüfusla birlikte atmosfere salınan karbonmonoksit gazındaki artış atmosferin kirlenmesine, insanlarda solunum yolu hastalıklarına ve özellikle kalıcı akciğer hastalıklarına neden olmaktadır. iki bin yirmi Dünya Hava Kirliliği raporuna göre Bangladeş, Hindistan ve Pakistan havası en kirli ülkeler oldu. Araçlardan çıkan egzozlar, kömür, petrol, doğalgaz gibi fosil yakıtların kullanımı, fabrika bacalarından çıkan dumanlar, deodorant ve spreyler hava kirliliğine neden olan en önemli etkenlerdir. Son yıllarda yapılan bilimsel çalışmalar atmosferdeki bazı gazların miktarında önemli değişiklikler olduğunu ve dünyanın sıcaklığının giderek arttığını göstermektedir. Bu değişiklikler tüm dünyada görüldüğü için buna küresel iklim değişikliği deniyor. Küresel ısınma buzulların erimesine neden olup burada yaşayan canlıların yaşamlarını tehlikeye sokup aynı zamanda biyoçeşitliliğin azalmasına neden oluyor. Bildiğiniz gibi güneşten dünyaya belirli miktarda enerji geliyor.
Eğer dünyada atmosfer olmasaydı bu enerji dışarı kaçacak ve dünya şimdiki olduğundan çok daha serin olacaktı. Atmosfer dünyayı bir battaniye gibi sararak bu enerjinin dışarı kaçmasını engeller. Ancak atmosferde birikerek güneş ışınlarının yeryüzünden uzaya yayılmasını engelleyen sera gazları dediğimiz özellikle karbondioksit gibi gazlar atmosferin daha fazla ısı tutmasına sebep olur. Bu gazların miktarındaki artış atmosferin enerji tutma özelliğini, yani battaniye olma özelliğini artırdığı için dünyanın sıcaklığının da artmasına sebep olur. Bundan dolayı oluşan etkiye sera etkisi denir. İnsan nüfusundaki hızlı artış, teknolojik gelişmeler, fosil yakıtların kullanımı, ormanlık alanlardaki azalma, atmosferdeki karbondioksit oranının hızla artışına neden olmaktadır. Bu da beraberinde sera etkisini getirir. Fosil yakıtların kullanılması aynı zamanda asit yağmurlarının oluşmasına da neden olur. Kömür ve petrol gibi fosil yakıtların yakılması sonucu atmosferde kükürt ve azot içeren gazlar birikir. Bu gazlar havadaki su buharıyla birleşerek asit damlalarını oluşturur ve bu damlalar yağışlarla birlikte yeryüzüne iner. Asit yağmurları çevreye ve tüm canlılara zarar verir. Ancak bundan en çok etkilenen orman ve su ekosistemleridir. Toprağa veya suya düşen asit yağmurları buradaki doğal dengeyi bozar ve canlılara zarar verir. Burada yaşayan canlıların zarar görmesi besin zinciri yoluyla insanları da etkiler. Ayrıca asit yağmurları tarihi eserlere ve binalara da zarar verir. Şimdi de gelelim doğada çok kısa zamanda meydana gelen, insanlara zarar veren, can ve mal kaybına neden olan yıkıcı doğa olaylarına. Deprem, heyelan, yanardağ patlamaları, sel, çığ ve kasırga gibi yıkıcı doğa olaylarına doğal afet de denir. İnsanlar çok uzun yıllar boyunca doğal afetlerin nedenlerini anlamakta güçlük çekti. Hatta bazıları dünyanın öküzün boynuzları üzerinde olduğunu, öküz kafasını salladığı zaman deprem olduğunu inandı. Kimileri ise insanların tanrıları kızdırdığı zaman deprem olduğunu düşündü. Tabii insanların yaşamadığı Mars'ta ve Ay'da bile deprem olduğunun farkında değillerdi. Bilimselliğin olmadığı yerlerde maalesef hurafe ve yanlış inanışlar ortaya çıkar. Oysa biz bugün bilimin ışığında biliyoruz ki deprem, yer kabuğu içindeki kırılmalar nedeniyle ani olarak oluşan titreşimlerin dalgalar halinde yayılarak geçtikleri ortamları ve yeryüzünü sarsmasına denir. Deprem sonrasında can ve mal kayıplarının yaşanmasının en önemli nedenlerinden biri kişilerin sarsıntı sırasında ne yapmaları gerektiğini bilmemeleri veya öncesinde tedbir almamalarıdır.
Bakın size Japonya'da yedi nokta bir gibi büyük bir depremde orada yaşayan bir insanın deprem sırasında kaydettiği görüntüleri göstereyim. Japonya, dünyada doğal afetlerden en çok etkilenen bölgelerden. Bu durum ülkeyi yine bu afetler karşısında en hazırlıklı ülkelerden biri haline getirdi. Tüm evlerin büyük şiddetlerde depremlere dayanacak şekilde inşa edilme zorunluluğu getirdi. Ayrıca Japonya'daki her akıllı telefonda bir deprem ve tsunami acil durum uyarı sistemi kullanımı zorunlu ve de afet önleme konusunda farkındalık ve eğitim çok ciddiye alınan bir mesele. Deprem öncesinde yapılması gerekenleri hep beraber inceleyelim. Binalar depreme dayanıklı olacak şekilde inşa edilmelidir. Aile afet planı yapılmalıdır. Deprem anında ve sonrasında yakınlarımıza nasıl ulaşacağımız planlanmalıdır. Düştüğü zaman insana zarar verebilecek dolap, ayna, kitaplık, vitrin gibi şeyler duvara sabitlenmelidir. Ağır ve büyük eşyalar, kırılması kolay nesneler alt tarafa yerleştirilmelidir. Elektrik ve doğalgaz sistemlerinin düzenli bakımı yaptırılmalıdır. Ayrıca hepimiz deprem çantası hazırlamalıyız. Bu çantalara pilli radyo, el feneri, yedek piller, en az iki gün yetecek kadar su, bisküvi, konserve, ton balığı gibi enerji verici besinler, düzenli kullanılan ilaçların yedekleri, ilk yardım çantası, düdük, çakı gibi aletler konulmalıdır. Deprem öncesi kadar deprem sırasında yaptıklarımız da çok önemlidir. Öncelikle sakin kalmamız gerektiğini unutmayınız. Deprem anında yaşam üçgeni oluşturmalıyız. Masa altlarında veya yanında, koridorda duvarın yanına hayat üçgeni oluşturacak şekilde çök, kapan, tutun hareketi ile baş ve boyunumuzu korumalıyız. Baş iki el arasına alınarak veya koruyucu bir malzeme ile korunmalıdır. Sarsıntı geçene kadar bu pozisyonda beklenilmelidir. Merdivenlerden, asansörden ve balkonlardan uzak durmalıyız. Binalardan, sokak lambalarından ve elektrik tellerinden uzak durmalı, kapalı yerlere girmemeliyiz. Köprüler, üst geçitler ve tüneller yine uzak durulması gereken bölgeler. Kibrit ve çakmak yakmamalı, elektrik düğmelerine dokunmamalıyız. Sarsıntı geçtikten sonra elektrik, gaz ve su vanaları kapatılmalı, soba ve ısıtıcılar söndürülmelidir. Eğer depreme okulda yakalanırsanız sakin kalıp öğretmenlerinizi dinlemeniz gerekir. Sıra yanına çöküp baş iki elin arasına alıp korunmalıdır.
Deprem sona erince panik yapılmadan daha önceden söylenen sıraya uyarak okul bahçesine çıkılmalıdır. Şimdi geldik başka bir doğal afete. Toprağın üst kısmının yağmur ve sel sularının etkisiyle büyük kütleler halinde yer değiştirmesine heyelan ya da toprak kayması denir. Eğimin fazla olması, deprem, sel gibi doğal afetler yer çekimi heyelana neden olur. Ülkemizde en çok heyelanlar Doğu Karadeniz bölgesinde görülmektedir. Heyelanın en fazla görüldüğü mevsim ilkbahardır. Bunun nedeni bu mevsimde yağışın fazla olması ve kar sularıdır. Heyelandan korunmak için eğimli arazilerde bitki örtüsü korunmalı, ağaçlandırma yapılmalıdır. Yamaçlar ve dağlık alanlar yerleşim yeri olarak tercih edilmemelidir. Heyelan riskinin yüksek olduğu yerlerde yamaçtaki kaymayı durdurabilecek istinat duvarı denilen bariyerler yapılmalıdır. Şimdi sıra geldi bir başka doğal afete, yanardağ patlamalarına. Hatırlayanlarınız olacaktır. Geçtiğimiz Mart'ta da İzlanda'nın uzun yıllardır uykuda olan yanardağ patladı. Dünyanın iç tabakalarında bulunan yüksek sıcaklıkta erimiş haldeki kayalar yani magma yer kabuğunun çatlaklarından geçip püskürerek dışarı çıkar. Bu olaya yanardağ patlaması denir. Yanardağların püskürme sırasında yeryüzüne çıkardıkları magmaya lav denir. Yanardağlar sönebilir. Fakat sönmüş yanardağlar daha sonraki zamanlarda yine aktif hale gelebilir. bin sekiz yüz on beş yılında patlayan Tambora Yanardağı son yıllardaki en büyük yanardağ felaketi olarak bilinir. Tambora Yanardağ felaketi doksan bin cana mal olmuş ve etkisi birçok kıtada hissedilmiştir. Yaklaşık on bir bin kişi direkt patlama anında, büyük bir kısmı ise patlamadan sonra meydana gelen kıtlık ve hastalıklardan hayatını kaybetmiştir. Bu felaketlerden korunmak için yanardağlara yakın bölgelerde yerleşim alanları oluşturulmamalıdır. Şimdi de biraz sel felaketini konuşalım. Bir bölgedeki toprağın tamamen veya kısmen su altında kalmasına sebep olan büyük ve düzensiz su akıntılarına sel denir. Sel felaketlerinden korunmak için doğal bitki örtüsü korunmalı, ağaçlandırma yapılmalıdır. Suyun hızını kesmek için yamaçlarda teraslanma yapılmalı, akarsu yataklarına setler kurulmalıdır. Yerleşim yerleri akarsu ve dere yataklarına yapılmamalıdır. Son doğal felaketimiz ise kasırgalar.
Kasırga, su üzerindeki sıcak ve nemli havanın yükselmesiyle başlayan yıkıcı tropik fırtınalardan biridir. Fırtınanın kasırga sayılması için rüzgarın hızının saatte yüz yirmi kilometreye ulaşması gerekir. Kasırga ile birlikte denizlerde dev dalgalar oluşup kıyı bölgeler su altında kalır. Bu da ciddi can ve mal kaybına sebep olabilir. Bir soruyla konuyu daha da iyi anlayalım. Bir öğrenci proje ödevi olarak Türkiye'de bir yılda meydana gelen yıkıcı doğa olaylarının bölgesel dağılımına ait aşağıdaki haritayı hazırlamıştır. Harita incelendiğinde çıkarımlardan hangileri ulaşabilir? bir. İnsan faaliyetleri birçok yıkıcı doğa olayına neden olmuştur. Şimdi biz yıkıcı doğa olaylarını kısa zamanda meydana gelen, insanlara zarar veren, can ve mal kaybına neden olan yıkıcı olaylar olarak tanımlamıştık. Deprem, heyelan gibi doğa olaylarının oluşmasında insan faaliyetleri yoktur. Yangın gibi bazı afetlerde belki insanın etkisi olsa bile harita incelendiğinde bu sonuca varamayız. O yüzden bir yanlış. İkiye bakalım. Ülkemizde bazı araziler eğimli yapıda demiş. Biliyorsunuz toprağın üst kısmının yağmur ve sel sularının etkisiyle büyük kütleler halinde yer değiştirmesine heyelan diyoruz. Eğimin fazla olması heyelan riskini artırır. Harita incelendiğinde heyelanı temsil eden kırmızı noktaların bolca olduğunu görüyoruz. O zaman ülkemizde bazı araziler eğimli yapıdadır diyebiliriz. iki doğru. üçe bakalım. Yer kabuğunda kırılmalar meydana gelmiştir demiş. Biliyorsunuz ki yer kabuğundaki kırılmalar sonucu depremler olur. Haritada da sarı noktalarla gösterilmiş depremleri görebiliyoruz. O zaman bu da doğru. Dörde bakalım. Ülkemizde bütün doğal afetler olmaktadır demiş. Evet, farklı renkli noktalarla çığ, deprem, yangın, heyelan, kaya düşmesi gibi birçok doğa olayını görüyoruz haritada. Ama dikkat ederseniz yanardağ patlaması, kasırga gibi doğal afetleri göremiyoruz. O yüzden ülkemizde tüm doğal afetler olur diyemeyiz. Cevabımız iki ve üçtür. Evet arkadaşlar, bir konunun daha sonuna geldik. Her zaman olduğu gibi sizlere yine bir sorum olacak. Biliyorsunuz Türkiye bir deprem ülkesi. Geçmişte maalesef yıkıcı depremlerle bu gerçeği acı bir şekilde birçok kez yaşadık. Benim sorum, kimler deprem çantası hazırladı ve deprem çantanızın içine neler koydunuz? Deprem çantası hala hazır olmayan arkadaşları da bu video ile beraber acil durum çantası yapmaya ve ailelerinizi bu konuda bilinçlendirmeye davet ediyorum. Bu videoyu izledikten sonra bir deprem çantası hazırlayanlar da yine yorumlara yazsın lütfen. Derste Neymiş'in sonuna geldik. Videolarımızı beğenmeyi ve böyle içeriklerin devamının gelmesini istiyorsanız arkadaşlarınızla paylaşmayı lütfen unutmayın. Hoşça kalın, bilimle kalın.